Kütahya güvenli diyebiliriz. Sadece Kütahya saklama bölgesi. Eskiden P K K varken P K K'lı kişilerin haberlerden duyduğumuz kadarıyla saklandığı yer. Kütahya geceleri farklı, gündüzleri farklı. Gündüzleri sanki yani bakarsın burada olay yok, çok sakin Kütahya, olay yok dersin. Ama geceleri çok farklı. Geceleri içki içen de var, uyuşturucu da var. Her türlü olay var. O var maalesef. Yani Kütahya gecesiyle gece, gündüzü çok farklı. Pek o kadar diyemeyiz de. Yani on ikiden sonra e, farklı şeyler de oluyor yani. Ama diğer illere göre de iyiyiz.
Asayiş şu anda çok güzel. Öyle bir ana sorun, bir sıkıntı şu anda asayiş yok. Evet, bazı gençlerde bir şeyler var ama şu anda mücadele de güzel devam ediyor yani. Oldu, birkaç oldu ama gerçekten mücadeleler devam ediyor. Ben Bahçelievler. Şu anda güzel. Öyle bir sıkıntı yok. Vallahi mahalle araları çok güzel ama bazı alanlar var şu anda gerçekten sıkıntı var ama mücadele de çok güzel. Yani emniyet teşkilatında da güzel, evet, kolluk kuvvetlerimiz Allah razı olsun çok güzel mücadele ediyorlar.
Oluyor. Ufak tefek her yerde olur. Kütahya'da da var öyle. Vardır herhalde, tutuklamaları falan görüyoruz da televizyonlarda başka. Bilmiyorum yani, öyle gözümle tanık olmadı. Maltepe. Güvenlidir ya.
Güvenli bizim için yavrum. Bazen oluyor tabii ki. Evet, bizlerde de oluyor yani aynı bayanın dediği gibi. Ali Paşa Mahallesi.
Güvenlidir, bu kadar yeterli.